Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber intro yapacağız. KineMaster adlı uygulama İndirin arkadaşlar. Önce buraya geliyorsunuz. Bunu, pardon arkadaşlar. Buna basıp buna basıp böyle bir yer geliyor. Media Browser. Buradan buraya girip buradan istediğiniz renk seçebilirsiniz arkadaşlar. Şekil seçebilirsiniz, arka plan. YouTube'dan da indirebilirsiniz. İsimsiz intro yazınca zaten çıkar arkadaşlar. Oradan da indirebilirsiniz. Tamam. Hayda. Heh. Açılmıyor ya. Arkadaşlar, açınca sizlerleyim. Arkadaşlar, ben videoda olduğumu unuttum. Girdim oraya. Böyle bir şey yaptım. Tamam. Player text buraya mesela hatta Burak kanalımızın ismini yapalım arkadaşlar. Buradan büyütebiliyorsunuz. Yine animator dediğinizde buradan değişik şeyler seçebiliyorsunuz. Drop bu şekilde. Arkadaşlar, size yaptıktan sonra sizlerleyim. Neyse arkadaşlar, geri vazgeçtim. Yapalım arkadaşlar beraber. Daha yanlışlıkla Evet dediğimizde böyle oluyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bırakmayacağız. Siz örnekleyeceğiz. Bu şekilde birazcık da tamam, bu şekilde. Media Browser diyeceğiz. Bir dakika. Audio diyeceksiniz. Albums, Artist. Buraya gireceksiniz. Mesela bu Gioni Trigger. Bu arkadaşlar bizim şey müziğimiz, intro müziğimiz. Onaylıyoruz. Şöyle şu kadar bir şey yapalım. Onayla. Media Browser. Aha, evet arkadaşlar geldi. Bunlar var. Arkadaşlar ben şeyi bozmayacağım. Tekrar bunu da ilerleyeceğim. Evet deyin arkadaşlar siz. Bakalım. Pardon. Böyle oldu ama düzenleyeceğiz arkadaşlar. Player text. Ne oldu arkadaşlar, bir dakika. Ha, tam usta kaymış yanlışlıkla.
Arkadaşlar gördünüz nerede yapıldığını gördünüz arkadaşlar. Ben yaptıktan sonra sizlerleyim. Evet arkadaşlar, ben yaptım, şarjım bittiği için e, hemen gideceğim arkadaşlar. Bakıyorsunuz işte. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Hatta şunu ayarlayalım. Biraz şuraya doğru yaklaştıralım. Yeter mi bu kadar? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.